Dünyaya alışmak isteriz, zor gelir. Halimiz bize ayandır sadece. Uzun ince bir yoldur yürüdüğümüz. Gam yükünü taşır kervanlar, gölgeler yürür aslının peşinde. Heybemizdekiler pazara çıkar. Kim alıcı, kim satıcı bilinmez. Yüreğimizdekileri büyütür, hasat mevsimini bekleriz. Konup da göçmeyen olmaz buralardan biliriz. Yol yolcunun durağıdır der, usulca yola vururuz kendimizi. Kalk gönül yola gidelim. Halımızdan bilen yoktur. Halimize arz etmeye yanımıza gelen yoktur. Kalk gönül yola gidelim, yolumuzdan bilen yoktur. Kalk gönül yola gidelim, yolumuzdan bilen yoktur. Arz edelim halımızı, halımızdan bilen yoktur. Arz edelim halımızı, halımızdan bilen yoktur.
Gelin burada yatayım dedim, gam donların biçim dedim. Gelin burada yatayım dedim, gam donların atım dedim. Dükkan açıp satım dedim, müşteri olup alan yoktu. Dükkan olup satım dedim, müşteri olup alan yoktu. Teslim Abdal söyler uçar, arifler de anlar seçer.
Teslim Abdal söyler uçar, arifler de anlar seçer. Yolcular da konar göçer, eğlenip de kalan yoktur. Yolcular da konar göçer, eğlenip de kalan yoktur.